Evet arkadaşlar, ilk defa dışarı çıkan pişmaniye ile kadayıfın herhalde mutluluğunu görüyorsunuz. Yani ilk defa bu kadar öttüklerini görüyorum. Evet arkadaşlar, keyifleri gayet yerinde. İsterseniz bunu sessizce bir dinleyelim. Sanırım benden biraz tedirgin oldular. Hala alışamadılar. Bugün de yine elden yem vermek için uğraşacağım. Bakalım bugün elimizden yemek yiyecekler mi? Size uçmalarını da göstermek istiyorum. Bakalım uçacaklar mı? Bunlar yetişkin kuşlar değil arkadaşlar. Hani başkalarının paylaştığı gibi direkt ele gelen kuşlar değil. Bunları biz yetiştireceğiz hep beraber. Nasıl bir aşamada, hangi aşamalardan geçtiğimizi de buradan paylaşacağız. Bakalım ne kadar zaman sonra elimize alışacaklar. Ama gayet mutlular. Yani ilk defa güneşi görüyorlar dediğim gibi. İlk defa evden dışarı çıktılar. Evet, sanırım.